Türk adaleti buldu da Kürt mü bulamadı? Kürt ekmeği buldu da Türk mü bulamadı? Şimdi bizim ortak derdimiz belli. Ne yapmak lazım diye bir soru.
Ne yapmak lazım efendim?
Şimdi her şeye rağmen bu konuyla ilgili yapılması gerekenin adresi siyasettir.
Tamam.
Biz de bu manada yani asgari şu iki aylık e, Demokrat Parti sürecinde bir şeyi kavramaya, anlamaya çalıştık. Ahalinin siyasete dair itirazı neyse onu partinin kapısından sokmayacağız. Ahalinin, vatandaşın siyasetten beklediği neyse onunla meşgul olacağız. Yani magazinsel, ipte cambaz var, halk goygoyculuğu, bunların hiçbiri bizim dilimizde olmayacak. Temiz bir dil istiyoruz. Öfkeli dil her şartta Türkiye için zararlı bir dildir. Öfkeli dilden uzak duracağız. Promosyon siyaseti çok kötü bir alışkanlıktır. Yani fukaralaştırdığınız bir toplumu promosyon üzerinden taraftar yapmaya çalışmak bizzat demokrasiyi katletmektir. Bizzat o halkı çürütmektir. Toplumsal yoğun bir çürüme yaşıyoruz. Aileler kopmuş. Ailenin içerisinde kimse kimseye soramıyor. Şu bardağı nasıl elde ettin? İsmail Bey, kimse cep telefonunu masaya koymuyor. Yaşam kayıt, kayıt dışına çıkmış burada. Şimdi yaşamın kayıt dışına çıktığı yerde devletin, siyasetin, ekonominin kayıt içinde olması mümkün olabilir mi? Şimdi bunların üzerinden ciddi sosyolojik tahlillere ihtiyacımız var. Yani Türkiye bu kadar üniversitesi olmakla övünüyor. Ya hukuk katlediliyor. Türkiye'de seksenin üzerinde hukuk fakültesi var. Bir tanesi çıkıp laf etmeyecek mi ya?